Elmira, bilek güreşi yapalım mı seninle?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Evet.
Başlıyoruz. 1, 2, 3. Ama çok acıttın. Şimdi bir daha.
Tamam.
Sayıyoruz.
Bir, iki, üç.
1, 2, 3. Gel. Yeneceğim seni. Hayır. Aa, aa. Elim kırıldı. Kırdın elimi.
Bu kırmızı.
Üçü yapalım mı?
Tamam.
Ama bu sefer ben yeneceğim seni. Hadi gel.
Hayır hayır.
Çok acıdı elim. Elim çok acıdı. <laughs> Elimi kırdın. Elimi kırdın sen. Seni gidi. Elmira, bu sefer son kez yapıyoruz.
Heh. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Yenildim. Seni yenemiyorum. Galip sensin. Tebrik ediyorum seni Elmira. Peki, görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Bir dahaki de seni yeneceğim.
Yenemezsin beni.
Yeneceğim seni, göreceksin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.